Geleneksel Türk tiyatrosunu modern dünya tiyatrosunun temelleri üzerine koyarak dünya çapında bir ekol yaratmış büyük usta Ferhan Şensoy abimizi soğukkanlı bir şekilde uğurlamaya çalışacağız. Bu bir anma töreni değildir. Bu bir uğurlamadır. Onu sevenlerle, ona hayran olanlarla, benim gibi onun yetiştirdiği öğrencilerle, sanatçı dostlarıyla hep birlikte kısa ve soğukkanlı bir törenle Ferhan abimizi uğurlamaya çalışacağız.
Çok kıymetli sanat camiası, çok değerli Şensoy ailesi. Bugün Türk tiyatrosu ulu bir çınarını kaybetti. Başta sanat camiamız olmak üzere onu sevenler hepimizin başı sağ olsun. O sadece kıymetli bir sanatçı ve yazar değildi. Bütün hayatını tiyatroya adamış çok değerli bir insandı. Ve hiçbir menfaat beklentisi de olmadı. Sanattan kazandığını tamamını demin Eşir'in de belirttiği gibi yine sanatı için harcadı. Onu tanıyan herkesin hemfikir olduğu iki önemli konu vardı. Biri tiyatro emekçileriyle olan dayanışma ruhu, diğeri sanata olan tutkulu kişiliğiydi. Modern tiyatro ile geleneksel tiyatroyu sentezleyip yeni bir Türk tiyatro anlayışını, çağdaş tiyatro anlayışı için çalışan önde gelen isimlerden biriydi. Bu yönüyle de çok farklı bir ustaydı hepimiz için. Bu toprakları ve insanımızı çok sade ve yalın bir dille anlatmayı başaran, çok güçlü bir dili ve çok güçlü bir yazım yeteneği vardı. Onu her konuda ayrıştırıyor ve çok değerli yapıyordu. Toplumumuzun her kesimi tarafından sevilmesi, takdir edilmesi, hatırlanması da bunun en güzel, en önemli ispatı. İsmail Dümbüllü, Münir Özkul'dan devraldığı bayrağı hep daha ileriye taşımak için var gücüyle çalıştı ve buna da hepimiz hep beraber şahit olduk. Tabii böyle bir ustayı yaşarken tanımak, onun eserlerini bizzat seyretme şansına bahtiyar olduk ve bu konuda hepimiz çok sevinçliyiz. Ama bugün yine bu salonda onu uğurlayacak, uğurlamak için hep beraber buradayız. Bir o kadar da kederliyiz. Sayın Usta Şensoy Bir gün katıldığı bir televizyon programında yıllar önce mesleğe başlarken kurduğu tiyatrosunda, ki buna Yıldız Tiyatrosu adını vermiş, burada gençleri, çocukları eğlendirerek bu mesleği başlattığını anlatmış. Ve bu yıldızımız şimdi sanat semamızda her daim inşallah dalgalanacak, her daim yerini koruyacak. Bize düşen bundan sonra, demin kızının da belirttiği gibi, maalesef bu sene biz çok fazla ustamızı kaybettik çok yakın zamanda. Yaprak dökümü gibi birer birer aramızdan ayrılıyorlar. Hem Ferhan Şensoy Usta olsun, hem diğer ustalarımız olsun. Bundan sonra onların anılarını, bize bıraktıkları emanetleri yaşatmak, gelecek nesillere aktarılmasını sağlamak bizlerin en önce görevi olması gerekiyor. Biz de bu bağlamda belediye başkanımızın da belirttiği gibi üzerimize düşen, ailesinin takdirleri doğrultusunda, niyetleri, istekleri doğrultusunda üzerimize düşen her şeyi yapmak öncelikli görevimiz olacak. Önemli olan anısını yaşatıp gelecek kuşaklara bu deneyimlerin aktarılmasını sağlamak. Sanata verdiği değer için, bir ömrü tiyatro sevdasına adadığı için, bizlere kattığı her şey için ustaya müteşekkiriz. Onu hiç unutmayacağız. Her zaman anılarımızda kalacak. Hepimizin başı sağ olsun.
Değer verdiniz her zaman bu tiyatroya. Her zaman doldurdunuz bu tiyatroyu. Ee, bu tiyatroya bir enkaz halinde, Demet Hanım'ın da söylediği gibi demin, e, geldik. Bu sahnenin üstünde bir e, böyle örülmüş bir duvar, önünde bir film perdesi, acayip filmler oynatılıyor. Her yer dökük, kırık. Ama o kadar güzel dostları vardı ki her şeyi bu tiyatroya yatırdı. Arkadaşları destek oldu. Reklamdan, tiyatrodan ne kazandıysak o zaman, o yıllarda. Bu tiyatro şu anda böyle yatıyordu. Bir çelik konstrüksiyonda şu anda bu tiyatro. Ama tabii tiyatro tekrar e, elden geçmek ister. Çivi çaktırmazdı bu tiyatroya. E, çok güzel oyunlar oynadık. E, çok güzel üç tane çocuğum var. E, Mert'in de babası bugün her şeyde büyük emeği var. Üç gündür uyumuyor. Kızlarım öyle. Ee, gerçekten çok güzel bir bağları vardı hepsinin.
Eşrefoğlu sana uydum, bahçe bizim, saz bizdedir. Eşrefoğlu sana uydum, Eşrefoğlu sana uydum.
Terk edip Teşvikiye Camii'ne geçeceğiz. Ardından da Zincirlikuyu Mezarı.